Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben Hatay Kırıkhan Halk Eğitimi Merkezi'nde Hızlandırılmış Eğitim Programı projesinde çalışmaktayım. İsmim Gül Hacer Durmuş. Türkçe öğretmeniyim. Bugün sizlerle dersimiz Fen Bilimleri. Konumuz denetleyici ve düzenleyici sistemler. Yani biraz da bizimle ilgili olan konular. Kazanımımız ise ergenlik döneminin sağlıklı bir şekilde geçirebilmesi için nelerin yapılabileceğini araştırma verilerine dayalı olarak tartışır. Şimdi biz kısa kısa nelere değineceğiz bakalım. Ergenlik sizce nedir? Hiç düşündünüz mü ya da bu kelimeyi daha önce duydunuz mu? Belki de biliyorsunuzdur ama isminin bu olduğunu bilmiyorsunuzdur. Mesela bakın, bu bir kız, bu yaştayken görünümü bu şekilde, görünümü bu şekilde, bu yaştayken de görünümü bu şekilde ve artık daha da büyüdü. Demek ki neyle ilgili? Bir büyüme ile ilgili değil mi? Devam edelim bakalım neymiş? Ergenlik dönemi yaklaşık, yani kesinlik yok, tahmini olarak on iki yirmi bir yaşları arasında gerçekleşir. on iki ile yirmi bir yaşları arasında gerçekleşirmiş. Peki ergenlik dönemine giriş yaşı nedir? Kişiden kişiye değişir mi? Evet. Ergenlik dönemi kişiden kişiye değişebilir. Ve bu dönemde bedensel ve ruhsal değişimler olur. Bedensel dediği fiziksel, gitgide büyüyoruz. Ruhsal değişimler olması da bizim ruhumuzun, yani bugün iyiyim, bugün kötüyüm, bugün çok sinirliyim, bugün çok öfkeliyim, bugün çok mutluyum, bugün çok sevinçliyim gibi cümleler bizim ruhsal değişmeler geçirdiğimizin göstergesi. Peki, şimdi bu değişimlerin normal olduğu ve herkesin bu dönemi yaşadığını unutmamalıyız. Yani bu kişi de ergenlik dönemi geçirmiştir, bu kişi de ergenlik dönemi geçirmiştir, bu kişi de ergenlik dönemi geçirmiştir. Ben de geçirdim, sen de şu an geçiriyorsun ya da geçireceksindir. Evet. Bedensel değişimler nelerdir? Buna bakacağız. Önce ne dedik? Ruhsal ve bedensel değişimler var. Bu ilki bedensel değişimler nelermiş? Bunlara bakalım. Boy uzaması. Bakın aynı kişi gibi ve aynı boy zamanla yıl içinde boyu gitgide ne yapmış? Artmış.
İki, kilo artışı. Kilomuz gitgide artıyor ama bu süreden sonra belki kilomuzu biz kontrol edebiliriz. Ve üç, vücutta kıllanma gerçekleşebilir. Mesela erkeklerde sakal, bıyık çıkması ya da koltuk altının kıllanması gibi vücudumuzda küçük küçük tüylerin çıkması. Dört, deride yağlanma. Artık deride yağlanma olay-, olunca sonuç olarak da ne oluyor? Beş, sivilce. Bakın bunlar ismi sivilce çıkması oluyor. Altı, ter salgısının artması. Bazen bazı dönemlerde, bazı yaşlarda kız ve erkeklerde terlemek daha da çok olabiliyor. Ve son olarak yedi, kasların gelişmesi bu dönemde oluşuyor. Erkeklerde daha çok ama kızlarda da var yine kasların gelişmesi. Peki ruhsal değişmeler nelerdir? Bakın bu fotoğraflar sanki biraz tahmin ettirebiliyor. Az önce kurduğumuz cümleler gibi. Bugün çok iyiyim. Bugün huzurluyum. Bugün şaşkınım. Bugün mutsuzum gibi cümleler aslında ben kimim? Kimlik arayışı. Yani ben kimim? Ne istiyorum? Hedeflerim neler? Ne yapmam gerekiyor? Neye sahibim? Neye sahip değilim? Bunlar bizim kendimize sorduğumuz sorular. Yani bir kimlik arayışı. İki, yalnız kalma isteği. Herkesin bazı dönemlerde yalnız kalmak istemesi isteği olabiliyor. Yani kendimize zaman ayırmalıyız, değil mi? Bazen ruhsal değişimlerde dalgalanma oluyor. Bir sabah kalkıyoruz, aslında çok mutlu uyuduk, değil mi? Çok mutlu uyuduk ama kalktığımızda bugün biraz iyi değiliz gibi, biraz aslında sinirli gibiyiz ya da öfkeli gibiyiz. Bazen çok mutlu uyuyoruz, şey mutsuz uyuyoruz ama çok mutlu uyanabiliyoruz. Duygusal dalgalanmalar olabiliyor. Bu normal bir şey. Ruhsal değişimlerde yine dördüncü olarak utangaçlık. Mesela kilo artışı yaşadığımızda kilomuzdan utanabiliyoruz. Bazen boyumuz çok çok uzun olabiliyor yaşımıza göre. Bu da utangaçlık durumu olabiliyor. Mesela bazılarında, e, sakal artık çıkıyor, bıyık çok çıkıyor. Yaşıtlarına göre hızlı bir çıkış var. Bu da utangaçlık olabiliyor. Hatta böyle gezenler falan oluyor.
Sonra bağımsızlık arayışı, yani bir özgürlük, bir rahatlama, kendimize bir alan yaratmak. Gün içinde yalnız kalarak, kendimize zaman ayırarak, evet burada benim ihtiyaçlarım var ve burada ben kendime vakit ayırmalıyım diye kendinizi dinlendirmelisiniz. Bağımsızlık arayışında olmalısınız. Yani bazen bazı işleri, bazı konuları kendiniz tek başınıza yapabilmelisiniz. Başkalarından, yani annemizden, babamızdan yardım almasak da olabilir. Ve altı, hayal kurma. Hiçbir zaman hayal kurmaktan, geleceğe dair kendinizi oluşturabileceğiniz bazı şeylere, e, hayal kurmaktan yine vazgeçmeyin. Mesela ben hep hayal kurarım ve hayal kurmayı da çok severim. Bazen gerçekleştiği zaman çok çok sevinirim. Onlar için amaçlarım olur. Sizlerin de amaçları olsun. Hatta hayal kurarken bu dönemde, e, evdeyiz. Evdeyken de tekrardan okulumuza geri dönmeyi, o ilk günü hayal edebilirsiniz. Yazısını yazabilirsiniz. Ruhsal değişimlerde yine iletişim kurmakta bazen güçlük çekebiliriz. Ya da bizi karşıdaki insan birazcık anlamayabilir. Ya da biz karşıdaki insanların bizim aslında iyiliğimiz için söylediği şeyleri anlayamayabiliriz ya da o zaman farkında değilizdir. Yani iletişim kurmakta güçlük çekmek birazcık, e, karşıdaki kişinin söylediği cümleleri düşünmek, anlamak ve bizim için iyi bir şey mi, kötü bir şey mi olduğunu düşünmek. Ve son olarak dikkat çekme isteği. Bazen yapmak istediğimiz ya da yapmak istemediğimiz şeyleri dikkat çekme isteğiyle oluşturabiliyoruz. Bu, bu dönemlerde çok oluyor ama olmasa daha iyi diyebiliriz. Ve bu ruhsal değişimlerin hepsi geçici arkadaşlar. Kalıcı diye bir şey yok. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.